Selamlar herkese, ben Burak ve bugün P B sunucusuna gelen yeni iki tane kostümden bahsediyor olacağım. Bunlardan biri Yasuo'ya geldi, diğeri de Riven'e. Ee, şu an hayatımda ilk kez Yasuo kullanacağım. Kendimi tuhaf hissediyorum şu an. Ya ama bu kadar mı güzel kostüm yapılır ya? Yani benim gibi Yasuo'yu hiç sevmeyen insanlara bile sevdirecek bir kostüm. Ya çok güzel görünüyor. Bu kozmetik olayını özellikle son dönemlerde Riot Games bayağı geliştirdi. Çok başarılı ürünler çıkıyor. Bence bu kostüm de onlardan biri. Hemen yeteneklerine bakacak olursak mesela Q'su, tabi bekleme süresini sıfırladım şu an. Ultisi zaten muhteşem görünüyor. Ee, biraz kafa karıştırıcı gibi, biraz dikkat dağınıklığı oluşturacak gibi de görünüyor aslında. Ee, çünkü özellikle ultisini kullandığımda bayağı bir ışıklı. Şöyle bir dikkat dağınıklığı oluşturuyor sanki bu. Belki ışıklarında bir söndürmeye gidebilirler. Biraz törpüleyebilirler ama bu haliyle de bence çok güzel bir kostüm. Şöyle geri dönüşünü gösterelim. Bir şey mi yedi o? Gerçekten çok başarılı olmuş. Ee, duvarı keza çok güzel görünüyor. Şöyle açalım. Kaç Riot puan olacak hiçbir fikrim yok ama Yasuo severler. Bayağı bayram edecek bence bu kostümle. Yine şöyle E yeteneğini deneyecek olursam bana tekrar E atamazsın çizgisi. Yalnız ne güzel uydurdum o çizgiyi. Ee, o çizgi de çok güzel görünüyor. Bayağı temiz bir e, iş olmuş. Şu an yükleme görseli oluşturulmamış. Dolayısıyla onu gösteremiyorum. Ee, Kanlı Yasuo görseli var şu an yükleme ekranında. Bu kostüme ait. Ee, kısacası ciddi anlamda başarılı olmuş. Bir de kozmetiklerin şöyle güzel bir tarafı var. Özellikle LoL ve Dota'da. Oynanışı herhangi bir etkisi yok. Özellikle son dönemlerde bazı mobil oyunlarda kostüm aldığınızda artı özellik kazanıyorsunuz. İşte artı sekiz hasar, artı sekiz yetenek gücü gibi. Bu mantığı hiç sevmiyorum. Benim gibi kozmetik seven insanlar genelde artı özellik de olsun isterler ama ben kesinlikle buna karşıyım. E, aldığın kozmetik sadece Hero'nun görselini değiştirmeli. E, bunun dışında oynayışa bir etki etmemesi de kostüm düşkünlüğümüz son derece artırıyor. Şöyle bir de Riven'inkini inceleyecek olursak bence bu da çok başarılı olmuş. Kanatlar biraz bana Azir'i anımsattı açıkçası. Hatta biraz da altın kanat Kayle kostümüne böyle bir kafam gitti. E, ama gerçekten çok güzel bir iş. E, Riven oynamıyorum. E, Şampiyonlar Şampiyonu Riven'i sadece hatıra olsun diye almıştım. Ama yani gerçekten beni al diye bağıran kostümler bunlar. E, yetenekleri çok güzel olmuş. Ultisi çok hoş görünüyor özellikle şöyle attığımız zaman. Şöyle yakından göstereyim. Bilmiyorum. Beni çok etkiledi bu iki kostümde. Ee, yakından bir geri dönüşüne de bakalım.
Wow. Çok başarılı yine. E, son dönemlerde dediğim gibi Riot güzel kostümler çıkarıyor. Bu ikisi de net bir şekilde başarılı denebilir. Böyle Riven ve Yasuo severleri özellikle bizim sunucumuzda çok fazla. E, bayağı çoğu kesimi memnun edecek iki kostüm gibi duruyor. E, genel olarak bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı da unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.